Hoş geldin abi.
Bana şefini çağır.
Tabii efendim.
Şefim, bu kamera dışında başka açısı olan bir kamera falan yok mu? Benim burada oturan o iki sırtı dönüğün yüzünü görmem lazım ya.
Maalesef. Bir tek o köşede kamera var. Hesabı da bulduk muhasebeden. Sormuştunuz. Rıdvan Argun kredi kartıyla ödenmiş. Aha işte bak. Burada ödüyor. Bir de bu masayı Ferdi Belge adına ayırtmışlar. Başka da bir şey bulamadım.
Savcım maalesef cinsel istismar sonucu oluşan bulgular denize düştüğü için kaybolmuş. Tırnak arasında bir erkek genotipine rastladık. O da sistemde kayıtlı değil.
Evde yüzlerce parmak izi vardı. Gizli kameraya da çokça dokunan olmuş. Parmak izi çoktu yani. Bulduğumuz kolye ama Tuğçe'nin.
Boynundan koparken kanatmış.
Arkadaşlar bunlar bizi bir adım bile ileri götürmüyor. Ne diyeceğiz Eren'e? Başladığımız yerdeyiz. Ne diyeceğiz?
En umutlu şey çöpte bulduğumuz kırık şişeler. Bir de kırık bir bardak vardı. Eğer parçaları birleştirmeyi başarırsam bir restorana falan ait olabilir ya da bir logoya falan ulaşabilirim.
Çalışmaya devam o zaman.
Müsaadenizle biz geçelim savcım.
Henüz bize bilgi verecek bir kamera görüntüsü yok. Kaç kişiler onu bile bilmiyoruz. Elimizde tanık olarak sadece para karşılığı çağırdıkları kadın var. Onun da ne ismini biliyoruz, ne fiziki görüntüsüne dair bir bilgimiz var.
Acaba diyorum bu günlük evi bu iş için kiraladılar. Kız geldi. Sonra artık aralarında ne geçti bilmiyoruz. Tuğçe duydu, aşağı indi, kızı kurtardı ama kendisi
Bizim o kadına hemen ulaşmamız lazım, hem de hemen.
Sürekli kullandığı bir taksi ya da korsan taksi vardır, o getirmiştir. Yani taksiyi bulursak kızı da buluruz.
Bulun o zaman komiser.
Kız çok şey biliyor. Ulaşırsak her şey çözülür.
Müsaadenizle.
Başkomiserim.
Rıdvan Arvun. İşlerinden birinin ismi bu. Diğer ikisinin de yüzünü tespit ettim. Ben sana şimdi fotoğrafları göndereceğim. Yüz tanıma sisteminden bak, belki yakalayabiliriz. Diğer isim de Ferdi Belgi.
Tamam, hemen adresi öğreneceğim.
Sağ ol.